Saklıyor diye bas bas dilimde tüy bitti. Bir kainliğimden, bir özelliğimden değil, sizlere aslında sunulması gereken fakat sizlerden gizledikleri tüm haberleri görebilme şansına sahip olduğum bir mesleğe sahibim. En başından beri ifade ettik. Nisan ayında iki bin sekiz yılında Nobel Tıp Ödülü alan Fransız virolog Luc Montagnier, ben bu virüsü inceledim. Bunun içerisine H I V e, R N A'ları karışmış. Birisi buna H I V yani AIDS virüsünü karıştırmış. Dolayısıyla doğal bir virüs değil dedi. Covid on dokuzu bulup da ilk kez laboratuvara koyan Netflix'te dört bölümlük bir belgesel halinde bu bilgiyi de görebilirsiniz. Toşnak soy isimli bir doktor, bizim bulmuş olduğumuz Covid on dokuz insandan insana bulaşmıyordu. Bu sebepten dolayı önemsemedik. Fakat şu anda Covid on dokuz olarak insanlarda yayılım gösteren virüs bizim bulduğumuzla yüzde doksan dört oranında aynı. Ama yüzde altılık kısmı başka bir şey var bunun içinde diye vurgu yapmıştı. Türkiye'deki Kısırlık Derneği Başkanı değerli profesör geçtiğimiz ay yapmış olduğu açıklamada Covid on dokuzu atlatan erkeklerde kısırlık görmeye başladık. Ardından bir hafta sonraki açıklamasında Covid on dokuzu atlatan erkeklerde yüzde otuz testosteronda azalma saptadık diye açıklamaları vardı. Geçtiğimiz gün yine sizlerle paylaştım. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir araştırma ortaya koyan, e, Doktor Dina Grayson, Covid on dokuz atlatan erkeklerde kalıcı olarak meydana gelebilecek rahatsızlıklardan birisi de ereksiyon problemi diye bizzat araştırmasıyla belgeleyip neticelendirip ortaya koymuş bir isimdi. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nden uzmanlar Haziran ayından bu yana yeni nesil koronavirüs aşılarının içerisinde A D beş isimli bir etken madde kullanılıyor. Bu A D beş insanı AIDS'e karşı açık hale getirecek. Yani sav-, vücudun savunma mekanizmasını çökertebilecek bir özelliğe sahip, e, dendiğinde hadi canım nereden biliyorlarmış vesaire gibilerinden ne yazık ki olumsuz eleştiriler aldık. Aylardır bunları dilimizde tüy bitti. Bu haberleri medya sizden sakladı dedik. Ne oldu? Bugün yavaş yavaş ipler çözülmeye başlandı. Birçok ülke aşı denemesi gerçekleştiriyor. Özellikle m R N A tipi dedikleri, yani insanlık tarihinde ilk kez kullanılan genetik aşılar, yeni tip aşıları birçok ülke deneme faaliyetinde. Avustralya'da on, Avustralya'da da bir aşı deneniyor yeni genetik, e, aşılardan ve denekler üzerinde yaptıkları bir araştırmada aşının birinci fazındalar. Yapmış oldukları araştırmada deneklerin vücutlarında AIDS antikoru ürettikleri ortaya çıktı. Ve geçmiş sağlık bilgilerine baktıklarında aşıyı yapmış oldukları deneklerin hiçbirinin AIDS olmadığını gördüler.
AIDS olmamış sağlıklı insanlar aşı denemelerinde bir anda AIDS'in yani H I V virüsünün antikorunu üretmeye başladıkları için Avustralya'daki aşı çalışmaları tamamen durduruldu bugün. E peki virüsün içeriğinde yeni tip aşıların içeriğindeki o A D beş etken maddeden bilim insanları dünya çapında AIDS'le sürekli olarak bir bağlantı kurarken, bir kısırlıkla ilgili teoriler ve araştırmalar ortaya koyarken niye dalga geçtin güzel arkadaşım? Bak bugün durduk yere koronavirüs aşısı denenirken deneklerin kendi kendine AIDS virüsünün e, antikorunu ürettikleri sonucuna vardılar ve aşı denemeleri bir anda durdu. Neden, niçini sorgulamadığımız için en baştan beri, şüpheyle yaklaşmadığımız için bak aradan aylar geçtikten sonra en başta uzmanların uyarıları yavaş yavaş karşılık bulmaya başladı. Dünyada en çok konuşulan iki aşı var. Birisi e, takdir edersiniz Pfizer-BioNTech ortaklığı, başında o Türklerin olduğu. E, diğeri de Çin aşısı. Çin aşısı eski tip aşı, bir kez daha ifade etmek isterim. Yani ölü hücreleri vücuda aşılamak suretiyle işte vücudu o virüse karşı al-, e, alıştırıyor. Gerçek virüsü gördüğünde de artık bağışıklık kazanmış oluyor. Bu tip. BioNTech Pfizer ortaklığı ise yeni e, nesil aşı dedikleri o genetik aşılardan ibaret. Şimdi ilk olarak izni İngiltere verdi. Fakat şöyle bir detaya girmek isterim. İngiltere acil izin verdi. Önümüzdeki hafta Amerika Birleşik Devletleri de izin verecek ama tam izin değil, acil durum izni. Yani insanlar çok sayıda ölmeye başladı, vaka sayıları arttı. Haliyle empati kurun, siyasilerin yerine kendinizi koyun. Çok büyük bir kamuoyu baskısı olduğu için acil kullanım izni veriliyor bu aşılara. Bitirildiği anlamı taşımıyor bu aşılar. Sadece acil bir durum var kardeşim, yap yapabildiğin kadar diye gelip geçiliyor. Peki ne gibi sonuçlar çıktı derseniz Amerika Birleşik Devletleri'nde, orada da çünkü Pfizer-BioNTech ortaklıklı aşının e, faz aşamaları yapılıyordu. Yani denekler üstünde deneniyordu. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi, yani hep biz F D A diye kısaltmışını e, kullanıyoruz. Amerikan Gıda ve e, İlaç Dairesi ismi. F D A diyelim kısa olsun. F D A, Pfizer'a gönüllü denekler üstündeki dört kişinin yüz felcine uğradığını açıkladı. Fakat bunun aşıdan dolayı mı yoksa farklı bir olaydan dolayı mı olduğunu bulamadıklarını açıkladılar. Yani henüz çalışma üstündelermiş. Pfizer'ın e, deneklerinde, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki insan deneklerinde dört insanda yüz felci ortaya çıkmış.
Bunu aşıya bağlamıyorlar ama başka bir etmene de bağlayamıyorlar. Sadece gelişmeleri takip edeceğiz diye açıklamada bulundular. Amerika Birleşik Devletleri'nde başka ne e, Pfizer-BioNTech aşısına ilişkin bir olay söz konusu oldu derseniz, televizyonlarda işte bir türlü bunları ne yazık ki dile getiren haberci arkadaşlarım olmadığı için e, sizlerle birlikte bu fikir kulübünü oluşturduk. Amerika'da altı kişi denekler üzerinde Pfizer-BioNTech aşısının e, denendiği altı kişi yaşamını yitirdi. Bunlardan dördü aşı yerine işte placebo diye tabir edilen, hani e, gözlemlemek için yalancı aşı vurdukları dört kişi vefat etti. Aşı vurdukları, gerçek aşıyı vurdukları iki kişi ise yaşamını e, iyi aşı olduktan üç gün sonra yitirdiler. Yitiren o iki kişiden birisinin obezite problemi yaşayan ve damar sertliğinden dolayı yaşamını yitirdiği açıklandı. Amerikan e, İlaç ve Gıda Dairesi Başkanlığı O F D A sürekli olarak izlemede izledi. Yani iki kişi, aşı vurulanlardan iki kişi, toplamda deneklerden altı kişinin yaşamını yitirmesi, dört kişide de yüz felci çıkmasının tam olarak sebebini araştırma ve inceleme aşamasındayız dedi. İngiltere'de başladı BioNTech Pfizer e, aşılama süreci ve İngiltere'de ne zaman başladı? Dün, evvelsi gün başlamıştı. İki gün falan oldu. Bu iki günlük süreç içerisinde iki kişide ciddi anlamda alerjik reaksiyonlar meydana geldi. Ve alerjik e, reaksiyonlar meydana geldikten sonra da şöyle bir açıklama yapıldı. İngiltere'deki e, Sağlık Bakanlığı'ndan ve aşı firmasından Pfizer-BioNTech'ten hamileler, çocuklar, emziren anneler, çocuklar kısmını düzelteyim böyle çok basit kalıyor çünkü, on sekiz yaşından küçükler, anne, hamileler, emzirenler ve alerjisi olanlar bu aşıyı olmasın dediler. Tekrar ifade edeyim mi? İki gün önce bitti denilen, tamam yüzde doksan yedi başarı denilen Pfizer-BioNTech aşısı İngiltere'ye de yapılmaya başlandı. Ve bu iki günlük zaman dilimi içerisinde iki kişide ciddi anlamda alerjik reaksiyonlar meydana geldi. Bunun üzerine hem aşı firması hem de İngiltere Sağlık Bakanlığı hamileler, emzirenler, on sekiz yaş altı ve alerjisi olanlar bu aşıyı yaptırmasın, aşı olmasın dendi. Peki ben buradan sormak istiyorum. Bizim ülkemizde hani televizyonlara sürekli olarak kasıtlıymışçasına çıkartılan hep aynı e, isimler, bazı profesörler var ya.
Hani çok güvenliydi bu aşı? Hadi bana bunu anlatın. Bak ben bir vatandaşım. Uzman değilim, doktor değilim ama bir haberci olarak, bir vatandaş olarak televizyona çıkan amcalarımızdan, televizyona çıkan teyzelerimizden soruyorum. Profesör unvanı taşıyan kişilere. Hani mavi boncuk dağıttığınız Pfizer-BioNTech ortaklığı aşı mükemmel bir aşıydı. Hani tamamen güvenli diyordunuz uzman görüşü olarak. Ne olur bana açıklar mısınız? Daha İngiltere'de aşılama başladığının ikinci günü iki kişi de çok e, bariz oranda alerjik e, reaksiyonlara sebep verdi. Ve bunun üzerine bak aşılama başladı, güvenli. İki gün sonra iki kişi de ciddi anlamda reaksiyonlar meydana gelince e, o zaman hamileler olmasın, emzirenler de olmasın, on sekiz yaş altı da olmasın, bir de alerjisi olanlar da bu aşıyı olmasın dendi. İki gün sonrasında, daha ikinci gününde. Türkiye'de bana mavi boncukla bu aşının açıklamasını yapan değerli profesörler hani çok güvenilirdi. Neden alerjik reaksiyon gösterdi ve bir anda İngiltere dört grubu aşılamaktan çıkarttı? Ya ne olur ben açıklama bekliyorum arkadaşım ya. Açıklama bekliyorum. Bak geçen günde size ifade ettim ya, size aşı karşıtı denmesini asla kabul etmeyin. Çünkü bu adeta bizim Türkiye'deki siyasete döner. İki tarafta birbirine bilgi aktaramaz. Keskin böyle ortadan yarılmış karpuz gibi oluruz. Aşıyı savunanlar savunmayanlar diye. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde kamu spotlarıyla da, önümüzdeki günlerde sevdiğiniz sanatçı, siyasi, futbolcu, sporcularla da bu konuma getirmeye çalışacaklar. Şahsım adına en azından söyleyeyim. Ben aşı karşıtı falan değilim arkadaşım. Ben bütün çocuklukla ilgili vurulması gereken aşılar da vurulmuş bir adamım. Geçtiğimiz gün ifade ettim. Koruyuculuğu beş yılda olsa tetanoz aşısını iki kere aynı yıl içerisinde ayağıma çivi battığı için yılda iki kere tetanoz aşısı da olmuş bir insanım. Sadece koronavirüs aşısı diye çıkartılan aşıların güvenilir olup olmadığını sorguluyorum. Aşı karşıtı diye beni yaftalamaya hiçbir hakkın yok. Bak güvensizlik duyuyorum. Soruyorum, sorguluyorum. Cevabın varsa ciddi anlamda ikna et beni. De ki hayır de, bu böyle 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 de, tamam ben ikna oldum diyeyim. Ama cevabın yoksa da bunu cahilliğine ver. Otur adabınla sus. Kalkıp da insanlara siz doktorlardan daha iyi biliyorsunuz, siz uzman mısınız, siz aşı karşıtı mısınız, hangi devirde yaşıyoruz gibi cahilce yaftalamaları ne olur bir kenara bırakın. Varsa bir kelam sözünüz söyleyin, ikna edin insanları. Yoksa da ne olur susun, cevap verecek adamı biz aramaya devam edelim. Hani çok güvenilirdi. Televizyona çıkan sabah magazin programlarından tutun da ana haber bültenlerine kadar çıkan, artık Türkiye'nin herkes tanıdığı o değerli profesörler. Lütfen bana söyler misiniz? Hani çok güvenilirdi. İkinci günde dört grup İngiltere'de aşılamaktan çıkartıldı. Ciddi alerjik reaksiyonlara sebep olduğu için.
Kim söyledi size çok güvenilir olduğunu? Nerede incelediniz bu aşıyı da mavi boncukla ekranlarda insanlara pazarlıyorsunuz? Ciddi anlamda komik buluyorum. Gelin televizyonda veya basına yansıyan haberlerden o değerli profesör unvanına sahip bir amcamızı dile getirelim. Saygısızlık yapmıyorum, dalga da geçmiyorum ama cevap bekliyorum. Profesör Doktor Mustafa Kemal Çelen, internete girin. Benim ne olur sözlerimden, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa sözlerimden kelimeleri Google'a yazdığınızda bugüne kadar size tek bir yalan haber ya da tek bir dandirik bir internet sitesinden dahi haber aktarmadım. Amerika Birleşik Devletleri'nde haber çıkıyorsa, Avrupa'da çıkıyorsa, Japonya'sında, Türkiye'sinde çıkıyorsa bu haberdir. Farklı haber sitelerinde aynı anda yer buluyorsa bu haberdir. Üstüne bir de videolu konuşmasını görmüşümdür. Sizlerle garanti diye paylaşıyorumdur. Yüzüm her daim ak karşınıza çıkabilmek adına. Profesör Doktor Mustafa Kemal Çelen der ki, BioNTech Pfizer aşısı için konuşuyor. Koronavirüs aşısı olanlar, ne olur cümleyi iyi dinlemenizi isterim. Koronavirüs aşısı olanlar taşıyıcı olamaz diyor. Yani koronavirüs aşısı olanlar bir başkasına bulaştıramaz, taşıyıcı olamaz diyor. Kim? Profesör Doktor Mustafa Kemal Çelen. Koronavirüs BioNTech Pfizer'ın e, aşısını olanlar taşıyıcı, başkasına bulaştırıcı olamaz. Bak olamaz. Kim söyledi bunu? Türkiye'deki Profesör Doktor Mustafa Kemal Çelen söyledi. Aynı olayı dünyadan diğer cümlelerle sizlere aktarayım. İngiltere aşı sürecini yöneten, İngiltere'deki aşı sürecini yönelten Sir Patrick Vallance bugün bir açıklama yaptı. Aşının ne kadar faydalı olduğunu henüz bilmiyoruz. Hastalığın bulaşmasını engelleyip engellemediğine dair kanıtlarda eksiklikler var. Türk profesör değerli Mustafa Kemal Çelen amcamız, BioNTech Pfizer aşısını olan bulaştırmaz dediniz. Bulaştıramaz, imkanı yok. İngiltere'de aşı sürecini yöneten, dünyada ilk kez uygulamaya geçirmiş olan İngiltere'de aşı sürecini yöneten Sir Patrick Vallance diyor ki aşının ne kadar faydalı olduğunu henüz bilmiyoruz. Bak yapmaya başladıkları halde ne kadar faydalı olduğunu henüz bilmiyoruz. Hastalığın bulaşmasını engelleyip engellemediğine dair elimizde henüz bir kanıt yok diyor. Peki değerli Türk profesör, elinizdeki kanıt nedir de Pfizer-BioNTech aşısını olan kesinlikle taşıyıcı olamaz, bir başkasına bulaştıramaz diyorsunuz? İngiltere'nin elinde olmayan bir kanıtınız mı var? Bu kadar net konuşuyorsunuz. Gelin bir üst boyuta çıkartayım sizi.
Aşıyı hiç görmemiş. Türk profesör diyor ki aşı BioNTech'in aşısını olan bulaştırmaz diyor. Pfizer BioNTech aşısını olan. Aşıyı kullanan ilk ülkenin bu olayı sorumlu kişisi Sir e, Patrick Vallance henüz diyor elimizde bir kanıt yok diyor. Aşı olduktan sonra bir insan bulaştırıp bulaştırmayacağını bilmiyoruz diyor. Aşının bir de sahibinin açıklamasını sizlere getireyim. Pfizer, BioNTech'in ortak olduğu Pfizer'ın C E O'su Albert Bourla. Aşı koruyor. Bundan eminiz. Ama başkasına bulaştırıp bulaştırmadığı konusunda emin değiliz. Ya aşıyı satan, aşıyı olan, aşı yapıldıktan sonra bir başkasına bulaşıp bulaştırmadığı konusunda emin değiliz diyor. Aşıyı bulan ve aşıyı kullanan. Bizim değerli Türk profesör çıkıyor ekranlara. Sayın Mustafa Kemal Çelen, koronavirüs aşısı olanlar taşıyıcı olamaz diyor. Pfizer'ın C E O'su Albert Bourla. Buradan sesleniyorum. Lütfen Sayın Mustafa Kemal Çelen'e iş teklifi yapın. Vallahi sizin emin olmadığınız bir konu hakkında emin olarak çıkıp da bizim ekranlarımızda konuşuyor. Böyle bir yetenekli değerli profesörümüzü ne olur kaçırmayın. Ee, çok faydasını göreceksinizdir. Buradan iş teklifinde bulunmanız için sizlere rica ediyorum. Bugün enteresan bir gelişme yaşandı. Niye diye sorgulayalım diyorum ya. Aşıyı çıkartan ünlü e, aşı firmalarından birisi neydi? Oxford Üniversitesi ile Amerikan AstraZeneca ortaklığıydı. Hep ben neyi sorguladım naçizane sizlerle? Oxford aşı çalışmasını yürüten İngiliz üniversite. BioNTech aşı çalışmasını yürüten Alman şirket, sahipleri Türk olsa da, niye ikisi de gidip Amerika Birleşik Devletleri'nden kendilerine iki tane ilaç firması ortağı buldular? Hep bunu sorgulayın demiştim. Niye? Çok merak ettim. Ahkam kesmiyorum. Bir bilgiye ulaşırsam sizinle paylaşacağım. Düşüncemi de söylemiyorum artık bu saatten sonra. Haber sadece sunuyorum. Ve bugün AstraZeneca Oxford ortaklıklı aşı Rus Sputnik V isimli aşıyla ortak oldular. Neden? Bak neden? Sorgulayın neden? Bu kadar çok yüksek paranın döndüğü bir sektörde kimse kimseye para kaptırmadığı, kimse kimseye aşıyı kaptırmadığı, istemediği, kaptırmak istemediği bir dönemde Amerikan, İngiliz ortağı olan aşı tam tersi görüşlerindeki dünyada kavga ettikleri Rusya'nın Sputnik V aşısıyla nasıl ortak oldu? Ne amaçlı oldu? Neden oldu? Bak sorgulayalım, bir yerlere varırız illaki. Ama sorgulayın, şüpheci olarak yaklaşın. Durduk yere adamlar çıkartıyordu. Sputnik V de çıkarttı.
E peki neden iki birbiriyle rakip olan aşı bir anda birleşme yoluna gitti? İnşallah sorgularız, cevaplarını da alırız. Bu akşama konusunu veren, bu akşam çünkü lafı çok uzatmayacağım. Bazen belli bir sürede tutunca farklı algı yaratabilmek daha önemlidir diye. Son olarak sizlerle bu akşama Covid on dokuzda e, süreci sulandırmayın isimli, neden ismini verdiğimizin haberini şimdi paylaşacağım. Kastamonu Valiliği geçtiğimiz gün, dün düzenledersem dün bir karar aldı. Ne karar aldı? Kastamonu'ya gidiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Kastamonu'da bir arkadaşınız var, akrabanız var ya da gezmeye gittiniz. Kastamonu'nun girişinde değerli emniyet güçlerimiz sizi durduruyor. Ateşinizi ölçüyor. otuz sekiz derece ateşe sahipseniz ya da üstü on gün boyunca yurtta karantinada kalıyorsunuz Kastamonu'da. Ha yok, ateşiniz de yoksa, hiçbir belirtiniz yoksa Kastamonu'ya girdiniz. Nereye geldin arkadaş sen diyor. Ben diyorum teyzemlere geldim ya da dayımlara geldim. Tamam diyor, on gün boyunca teyzende ya da dayında karantinada kalacaksın. Kim bunun kararını verdi? Kastamonu Valiliği. Tekrar ifade edeyim mi? Kastamonu'ya gezmeye giderseniz bilginiz olsun. Kastamonu'ya girişte otuz sekiz derece çıkarsa polis kontrolünde ateşiniz, on gün yurtta karantinaya alınıyorsunuz. Sebep? Sebep? Hasta mıyım ben? Ola ki ateşim çıktı, ola ki nezleyim, ola ki gripim ya da farklı strese girdim bir anda, tansiyonum çıktı, bir şey oldu yani. otuz sekiz derece ateşin var diye test yapmadan, ciğer filmi çekmeden, kan tahlili yapmadan, beni hastaneye götürmeden on gün boyunca yurtta karantinada kalacakmışım. Ne o? Kastamonu valisi emretti, buyurdu. Ha yok, otuz sekiz derece çıkmadınız. Kastamonu'ya girişte tamam, nereye geldin? Şu kişiye geldim. Onun evinde on gün karantinada kalacaksın. Ya bunun bilimle ne alakası var? Ne olur birisi bana söyleyebilir mi ya? Bu kadar sulandırmayın işi. Bu kadar cıvıtmayın artık işi. Ondan sonra işte bak olay ciddiyetinden kaçıyor. Ne olur bana Kastamonu valisi söyleyebilir misiniz? Bir insanın ateşi otuz sekiz derece çıktığı için sorgusuz sualsiz tedavi edilmeden, daha doğrusu hastaneye götürülüp de gerekli semptomları gösteriyor mu diye tanı koyulmadan otuz sekiz derece ateşi çıkan bir insan nasıl yurtta on günlüğüne karantinaya sokarsınız? Hangi yasal hakla? Kimsiniz? Hangi devletin valisisiniz? Ya biri ne olur bunu bana söylesin. Bak farkında değilsiniz. Birisi suyu kaynatıyor.
Suyu kaynatıyor ve biz de içindeki kurbağayız. O testi herkes bilir. Bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Bir kurbağayı kaynar bir tencerenin içerisine attığınızda refleks olarak fırlar, yanmasın diye. Ama bir kurbağayı tencerenin içerisindeki soğuk suya koyduktan sonra tencereyi yavaş yavaş altını ısıtmaya başlattığınızda kaynadığını fark etmiyor kurbağa. Bir dünya çapındaki deneydir bu. Allah aşkına otuz sekiz derece ateşi var diye Kastamonu'dan içeri girerken polisler durdurduğunda otuz sekiz derece ateşi var diye on gün yurtta karantinaya hangi hakla sokabilirsiniz değerli vali? O ateş çıkmayın da git geldiğin kişinin evinde on gün karantinada kal diye nasıl uyarabilirsiniz, sokabilirsiniz? Anayasal haklarımız nerede arkadaşım bizim? Eyalete geçtik de benim mi haberim yok? Ya da şehirlerde olağanüstü hal ilan edildi de benim mi haberim yok? Ne olur birisi beni bilgilendirsin. Anayasanın hangi maddesine göre bir vali böyle bir karar vermek durumunda kalabilir? Devam edin, korkmaya devam edin. Korktukça elinizden daha hangi haklarınızın alınacağını önümüzdeki günlerde zaten yaşayacağız, göreceğiz. Her şey çok hızlı gelişmeye başladı. Hafta sonu alkol satmak yasak. Enteresan şeyler olmaya başladı. İş iyice sulandığı için insanların da güveni azalmaya başladı değerli arkadaşlarım.